Su, kir hatta yağ döküldüğünde kumaşa hiç zarar vermeden kayıp gitmesi sizce mümkün mü? Evet, mümkün. Kıyafetleriniz için nano seramik koruyucu Ceramic Pro Tekstil. Şimdi kahve testi uygulayacağız. Biraz kahve doldurarak testimize başlayabiliriz. Kahveyi tişörtün üzerine dökmeye başlıyoruz. Aynı anda Ceramic Pro Tekstil kullanılmış ve kullanılmamış yerleri rahatlıkla görebileceksiniz. Ceramic Pro Tekstil'in kullanılmadığı yer kahveyi içine çekti. Fakat Ceramic Pro Tekstil kullanılan yerde kahve hala duruyor. Kolaylıkla sıvı maddeyi süngerle alabilirsiniz ve tişörtünüz zarar görmez. Farklı videolarımız için YouTube sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.